Snape'in Harry'e ilk derste sorduğu sorular aslında gizli bir mesaj olabilir mi? Snape sordu. Potter, öğütülmüş çiriş otu kökünü pelinotu demine eklersem ne elde ederim? Harry, bilmiyorum efendim diye cevapladı. Snape cevabı verdi. Bu, yaşayan ölüm iksiri. Fanlara göre çiriş otu ölümü ve pişmanlığı, pelinotu ise acıyı temsil eder. Bu yüzden bu sahne Snape'in Lily için duyduğu yasın sembolü olabilir. Bazı fanlara göre ise Snape, Harry'nin bilgisizliğini ölçüyordu. Çünkü Petunia'nın Lily'ye olan nefretini Harry'e de yansıtıp yansıtmadığını görmek istiyordu. Harry'nin hiçbir şey bilmemesi Snape için Petunia'nın kötülüğünün kanıtıydı. Snape sordu. Peki Potter, bir bezir getirmeni istesem nereye bakarsın? Bilmiyorum efendim diye cevapladı. Snape açıkladı. Bezir keçilerin midesinde bulunur ve çoğu zehire panzehirdir. Yıllar sonra Harry bu bilgiyle Ron'un hayatını kurtaracaktı. Rowling bunun bilinçli bir ipucu olduğunu kabul etmişti. Başka bir okumaya göre Snape, Harry'e iki uç seçenek sunuyordu. Yaşayan ölüm iksiri ölümü, bezir ise yaşamı simgeliyordu. Bu da Snape'in kendi kaderindeki Lily ve Voldemort arasındaki ikilemin sembolüydü. Snape sordu. Düğün çiçeğiyle küpe küpe arasındaki fark nedir Potter? Bilmiyorum efendim diye cevapladı. Snape açıkladı. İkisi de aynıdır. Kurtboğan yani Wolfsbane. Fanlara göre bu hem ilerideki kurt adamların habercisiydi hem de Snape'in çifte hayatının metaforuydu. Tıpkı bu bitkinin iki adı gibi Snape de hem ölüm yiyeni hem Dumbledore'un adamıydı. Ama aslında tek bir kişilikti. J.K. Rowling bu yorumların çoğunu hiç doğrulamadı. Yine de hayranlar bu ilk dersin Snape'in gerçek yüzünü ele verdiğine inanıyor. Peki Snape'in bu soruları Lily için gizlenmiş bir yas mıydı sence?